KİA Sportage iki bin yirmi iki bin yirmi bir arası uyumlu multimedya O E M'imiz. Aracımıza birebir uyumlu. Aynı şekilde direksiyon kumandamız çalışmakta şu şekilde. Aynı anda ileri geri yapılabiliyor. Şu şekilde.
Ve biz partilemeye başladık bile.
Aynı anda geri görüş bağlaması bağladık aracımıza.
Saat on
Şu şekilde görüldüğü gibi.
kaç ısındırdı. Şimdi ise kafana göre partisinde D J setup başında siz olacaksınız.
Aracımıza genel olarak yapılması gerekenler navigasyonumuz mevcut. Şu şekilde üç boyutlu. Şu şekilde navigasyonumuz mevcut.
Siz çalacaksınız bir saat boyunca şarkıları on beş otuz on altı otuz arasında.
üç boyutlu olarak. Geldiğimiz zaman hareket halinde video izleyebiliyoruz.
Bunu nasıl zaten burada olurum.
Aynı şu şekilde. Aynı anda direksiyon kumandamız yine çalışmakta. Aynı şekilde ileri geri yapılabilir. Şu şekilde. Aynı anda şarkımızı ileriye sarabiliriz. M P üçlerimizi yine aynı anda dinleyebiliyoruz. Hem aracın kendi orijinal U S B'si devrede hem de torpido gözüne bir U S B kablosu bağladık. Bu şekilde. Genel olarak konuşmak gerekirse Android işletim sistemi olduğu için Google mevcut. Ee, hareket halinde e, Yandex navigasyon kullanılabilir. Ayrıca Google'un haritası kullanılabilir. Aynı şekilde YouTube'dan videolarımızı izleyebiliyoruz. E, aracın teybin kendi ekranına e, telefonumuzu bağlayabiliriz. Yansıtma yapabiliriz. Yani Mirrorlink veyahut da CarPlay gibi. Google'un kendi haritasını kullanılır dedik. Şu şekilde. Aracımıza birebir uyumlu, herhangi bir kesme biçme işlemi olmadan birebir uyarlandı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.